Let's go boys.
Vay.
LOL girdi kesin bunlar.
YouTube, welcome to the
İyi.
LoL hesabı.
YouTube. <laughs>
YouTube'ı.
We are playing uh, LOL, guys.
Ve
Okay, it's my channel.
We're, we're back. We're back.
I am back to the LOL.
<laughs>
Verdik işte.
O zaman ben sallamasyona başlıyorum Osman'a.
Sallamasyon. Oo abi hemen hemen prim yapalım.
Amına koyayım, sanki oynayabiliyormuş gibi gitmiş bir de Jax almış amına koyayım ya.
Salla abi. <laughs>
Abi niye sallıyorsun bana?
Amına hayatın hayatında kaç defa oynadın amına koyayım? Kime karşı oynuyorsun?
Hoş geldin abi.
Osman kaç defa oynadı lan, doğruyu söyle. Bocu Kerim mi?
O Nasus'a karşı oynuyor bir de. Geçir oğlum Fener'i kafasına.
Fener'e vurdu.
Oğlum gerçek Hı.
Şey var ya. Macunu yedi, dans etti.
Macuni.
Oğlum gerçek Jax gurmeleri bilir ki ilk E açılır. Sen burada gözüme girdin mi?
E açtım <laughs> zaten.
Gözüme girdin diyor oğlum adam zaten.
İşte göz, gözüme girdin dedim amına.
Allah Allah Osman ya.
Az önce sövüyordun bana.
Şaka.
Bu oynayışına göre şekillenecek o şeydir o. Hı, sen ne oynuyorsun?
Ben dayan aldım abi. Can sıkıntısı dayanası.
Dayanamadım.
Dayanamadım yavrum, dayanamadım.
Dayanamadı Danır.
<laughs> Ne yapsam ne etsem.
Ne yaptıysam sana dayanamadım. Göbeği kaldırdı bak. Hoppa. Oo kanka ne oluyor? Bize niye Xerath support var? Neden ilk yanı veriyoruz? Ya ben de gerçi kafamda dediği sorular var şu an. Hiç hoş değil. Var işte Abuzer Kömürcü var. Aa kanka sana mı geliyor?
Evet.
Osman ben de sana geliyorum da çok uzağım ya. Ne yapacağız? Keser miyiz ki? Oo kanka geliyorum, geldim geldim. Azıcık daha dayanaydın ya. <laughs> Hayır.
Sıkıştır.
Sıkıştırdım kanka da. Şöyle bir sıkıntı var.
Nasus Nasus.
Sen Q E var mı?
Yiyemeyiz galiba.
Yerdik la. Oğlum bu adamın kırmızısı niye bitmiyor? Benim kırmızım bitmiş, herifin hala kırmızısı duruyor. Ben onu anlamadım şu an. Geç mi almış?
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de
Anlamadım diyorsun.
o
Kim ne derse desin aşk için. Önce hoş sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar. Oo, Qiyana sıçtı sıvadı ama aldı en azından. Ağır bir sıçış sıvayış sezdim ben orada. Tamam güzel güzel. Kötü değil kötü değil kötü değil. Altı olduk burada bir anda. Mid bana doğru geliyor. Hiç hoş değil. Bir flash atmama gerek kalmadı. Flash atacaktım vallahi, adam bıraktı peşimi.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Gayet iyi oldu burada. Kill aldık. Ya üf, ne kadar iğrenç bir şampiyonsun ya. Dostlar onun bir şey var mı ya?
Danır şunu patlat ya. Kanka ne gibi?
Ulti, flash.
Yok ulti yok.
Ananı arvadını, ultiye gerek yokmuş. Neyse. Berkay'ın kedisi mi yavru, duydunuz mu?
Ee,
Bow. Bow.
Ben hep videonun para kazanması açılmaz diyeceğim. Videoyu zaten biz izliyoruz.
Biz de bizi izliyoruz zaten sadece oğlum.
<laughs>
Ben bir şarkı söyleyeceğim, hazır mısın?
Biz bu ejderi aldık da ne işimize yarayacak inan bilmiyorum da. Adam direkt flash attı, hiç affetmedi valla.
Bilmiyorum.
Bow.
Onur gelsene Onur.
Geliyorum kanka. Kanka ultisini de alırız herhalde.
Bekle.
W'su gitti, W'su gitti Osman.
Ya
Bir an ölmeyecek falan sandım ha. Osman dal Osman. Osman gel. Hayır Osman kaç Osman.
Onur.
Oy!
Onur.
Osman öldü öldü Osman.
Onur.
Ölmez. Ah be ya.
<laughs>
Elimden geleni yaptım kurtarmak için kanka, daha ne yapayım ya.
Uğur abi o gülüş YouTube'a yansıyacak haberin olsun.
Kötüsün kötü kötü kötüsün amına koyayım, anla bunu.
<laughs> O gülüş YouTube'a yansıyacak haberin olsun.
YouTube'a yansıdı bile kanka bugün.
Onur başlığı at.
bak attığı video var.
Uğur abi kötü Jax'ı zorbalıyor.
Ekim ayının çiçekleri bu kırmızı.
<laughs> Tamam abi, öyle yapacağım.
Ee.
Gösterdim. Danır abiye gösterdim bak.
Osman bir daha öldü galiba.
Yok canım, daha neler.
Jungle'sız yapamıyor.
Cumartesi seninim yazdı, tamam mı?
<laughs> Jungle'sız yapamıyorum.
Ben ne yazdım tahmin et bak. Senin derken ne diyor oğlum bu <laughs> yaz.
<laughs> Ne diyor oğlum?
Herif öyle bir ani hasar attı ki çarp atamadım. Gerçi gerek yoktu zaten de.
Kurabiye canavarıydı benim nick.
Aa bak ona.
Osman imdat, Osman imdat.
Ne oluyor lan?
Çok güzel oynamıştım Osman, yetişsen şuraya var ya.
Bir de benim benim arkadaşım orospu avcısı yapmış adam.
İnanılmaz dojlamıştım ultisini ya.
Kanka lane'i itmem lazımdı da oğlum.
Kanka neyse.
Nereden çıktı o pay?
Abi top lane sıfır takip ya.
Harbi abi ya, banlayın şunu. Banlayın abi, atın sunucudan. Osman kaç Osman, Osman E yok mu? Bana doğru, bana doğru. Allah, Osman öldü. Oha! Osman! Osman Dembele! Hayır.
Öf, ya kanka siktiğimin şu mahvolmuşu bitmiyor ki amına.
Doberman Jax ağlıyor.
Yat lan aşağı.
<chuckles> Neden acaba?
Kestim çünkü.
Adamın canı yoktu.
<laughs> Konuşma lan.
Nasus oynayanların analarının ama bir iki kilo
Ya ne diyor oğlum?
Hop hop Osman, hop Osman.
vardır ya.
Hop kanka. <laughs> Dıt.
<laughs> YouTube videosunda kışkırtma.
<laughs> Kanka. Osman'a fışkırtma çektiler, kafayı sirdi, analarını meze tabağı yaptı.
<laughs>
Başlık artık bu.
Zaten Uğur abi ayar çekiyor bana.
He Osman şey Uğur abi de Osman'ı tilt ediyor zaten.
Nasus soloyu genel eve çevirdi abi. Videoya artı on sekiz başlık koy.
Abi koyacağız, yapacak bir şey yok ya.
Artı on sekiz izleyici kitlesi Nasus kışkırtma fışkırtma çekiyor. Baba baba flash atıyor bak.
İzledik top lane'de.
Abi.
<laughs>
Abi. <chuckles>
Abi.
Osman ölme.
Kaçın.
Gel lan.
Dokunayım Osman.
Osman döndün kestin amına koyayım.
Osman.
Aha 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 kesti kesti kesti.
Oy! Osman oh my
Oy Osman abi.
İçin evladı burada.
god.
Aa!
İnanılmaz bir oyun.
İnanılmaz bir play.
Yaz chat oğlum. Ha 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 ha.
Onlar arkadan avlar var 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 Osman yaz.
İnanılmaz bir play. Uğur abi şaşırtan.
Yarısını gösterebildim videoya ya. Tamamına bakamadım. Geldim geldim dayan. Ya kanka of. Kaçtım mı gerçekten ya? Nasıl minyon keseyim bari, ne yapayım? Osman ne yaptın? Sana Pike Tyson geliyor galiba. Yat aşağı artık ya.
Osman abi diğer tarafa gidiyor.
Yat aşağı artık ya.
Osman ırk, ırkçı Nasus'a ders veriyor.
<laughs> Dersini verdi.
Kanka barona başlasanıza. Satış mı olur? Yok satış olur. Kanka patlat ona. Patlat patlat. Oo tamam, baron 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 baron.
Jax. Jax baba domine etti oyunu.
Baron. Dominating. Burada zorbalandı ama bırakmadı.
<laughs>
Baba burada.
Yeni başlık.
Ay,
Yeni
İnanılmaz
yeni başlık
başlık bak.
oynadı.
Bak.
zorbalandı ama
Bir, bir dakika öyle değil. Jax önce dom aldı sonra domine etti.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını da korku yedim şey.
Çaldı mı?
çok fear attı kanka ya.
Korkutuldum. Fear yedim. Korku yedim diyorum yarım saattir. Fear yedim diyeceğimi. Çök Osman. O hak etti bunu. Derken adam var ya. Allah'ım oynayışa bak ya. Oynayışa bak ya. Ya senin ananı avradını ya.
Kanka herifin tipi, herifin
Kanka çok tilt edici ya. Harbiden.
çok tilt harbiden. Oo, Onur sıç. İyi dayandın lan ya.
Ölmüyorum da bir yandan kanka. <laughs> Ay, harbiden. Nasıl oldu hiç anlamadım. Denemedi zaten.
Ben...
Güzel. Aha aha aha, aha ulti atacak, ulti atacak. Şerefsiz ya. Geldi beni kesti. Neyse oyunu kazandık herhalde ama.
Kanka ya hiç kovalamasaydınız keşke onu, çok sinir bozucu. Kanka bir anda tapa T P atsana. <clears throat> Oyunu bitir kanka. Lan bitti oyun.
İtali.
Salaklar ya.
İtali forma.
Hayatım sonsuz bir cama.
İsaki İtali forma.
<laughs> Taliforma. Hayatım sonsuz bir cama. Hop Osman kesti onu. Tık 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 bir W Q. Tık tık Q W. Tık ananı. Kanka iğrençsin ama ya. Gerçekten ya şu Z denen şampiyon var ya. Mahlukat ya. Bak bak bak. Oho. Osman kaç. Ananı. Enti.
Üf, ya kanka Z, Pyke amına koyduğumun silver'ları ya.
<laughs> Sad Pike.
Şuna bak, Z,
<coughs>
Pyke, Lucian, Fiddle, Nasus. Yani silver takım kanka. Silver ya. Yani.
İğrençler ya.
Grup olalım yoksa kaybedeceğiz.
Wow, vallahi mı?
Hmm.
Kanka ne oluyor? Of! Loves.
Biraz.
<laughs> Hiçbir şey de yapmadım ha.
Bot rap G G yazdı.
Bot rap G G. Fiddlesticks. Sanki kendisi çok iyi oynadı ya. Allah için bitir artık şu oyunu. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Kanka ben oyunu bitiriyorum. Yeter.
Bitir bitir siktir et.
X P K! What was that? X P K! Look at this. Look at this. Oh my god.